Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eymen İster. Kanalıma devam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün yorumlarda da pek çok işte demiş ki abi işte abi işte diyorsunuz ki abi işte abi sen neredesin, kaç gündür, kaç aydır kardeşim ben arkadaşlar yani arkadaşlar sizde arkadaşlar sizde böyle sizde böyle şey falan olmaz mı arkadaşlar, böyle böyle bel ağrısı şurası falan ağrı falan yapıyorum böyle baş dönmesi falan. Hele bir de arkadaşlar de hele bir de şöyle bir şey var böyle, bu bel ağrısı var ya, şuradan şöylece bir ağrı. Bu var ya çok kötü yani Allah yani arkadaşlar bu arkadaşlar bu arkadaşlar bu ee, arkadaşlar bu arkadaşlar bu Arkadaşlar bu hastalık şimdi nereden geldi? Nereden geçti abi? Sen nereye gittin? Sen ne yaptın diyeceksiniz hocam. Arkadaşlar bu hastalık annemden ablamdan geçti. Diyor ki işte bana annemden ablam git. Yaklaşma, yaklaşma hemen, yaklaşma. E tabi biz de bir kere yaklaştık ya. Dibine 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 kadar girdik annemin. Oh gördük günümüzü. E neymiş usta? Büyük sözü dinlemezsen olacağı bu. Yani arkadaşlar Arkadaşlar işte okuldayım tam da yürüyorum mesela. Merdivenlerden düşeceğim mi düşmeyeceğim mi diyerekten kararsızım abi, başım dönüyor, düşecekmiş gibi oluyor. Abi dedim ki abi dedim ki var ya, içimden şöyle bir şey dedim. Allah'ım Allah'ım dedim ki Allah'ım dedim ki Allah'ım dedim ki Allah'ın izniyle bir Allah'ın izniyle bir Allah'ın izniyle bir eve falan girebilseydim dedim. Arkadaşım dedim. Allah'ın izniyle geldim işte ve işte arkadaşlar yorumlarda pek çok diyecek ki abi işte geçmiş olsun geçmiş olsun dedim. Sağ olun kardeşim, teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi bir de gel gelelim bizim şu izleyicilere. Arkadaşlar Türkiye'den izleyen altmış dokuz mu ne var işte. Azerbaycan'dan da arkadaşlar bir kişi de bizimle izliyormuş kardeşim. Selam olsun kardeş ülkemize de arkadaşlar. Azerbaycan'dan da bir kişi izliyormuş. A- ama yani arkadaşlar ben size söyleyeyim bak, Türkiye'de Türkiye'de böyle izlenen böyle böyle yani benim yani videolar böyle izlenen yani pek çok yani videom var mesela. Arka sokaklardan tutun Kargo Simülatör'e.
Bir sürü videom var. Kanala gidin bakın, seksen sekiz tane videolar neredeyse seksen sekiz doksan doksan tane videoya seksen sekiz seksen dokuza kadar gideceğiz arkadaşlar. yüz elli lira yüz elli mi artık iki yüz elli bırakacağım artık artık. Arkadaşlar daha bir abicim artık daha bir duralım da kardeşim, bu ne böyle her gün her gün video mu çekeceğiz böyle. Tabii ki arkadaşlar ben bir çekeceğim bir çekmeyeceğim, bir çekeceğim bir çek bir arkadaşlar böyle böyle bir video falan yapayım dedim arkadaşlar. Siz de arkadaşlar siz de dikkatli olun kardeşim yani. Nasıl bir şeyler oluyor, nasıl bir şeyler oluyor dersiniz arkadaşlar. Mesela bak abi, ilk mesela geldiğinde bana sırtım, sırtıma sanki var ya, nasıl biliyorsun arkadaşlar. Balyozda böyle hani böyle bir duvar falan vurarsınız ya da böyle. Asfalt böyle karşısında düzleştirirsin ya, öylece bir ağrıyor. Tır geçmiş gibi şu an var ya. Arkadaşlar tabii ki arkadaşlar tabii ki arkadaşlar tabii ki şimdi arkadaşlar tabii ki şimdi öyle bir şey, öyle bir sorunum yok. İlacımı da aldım. Yani paralı da içtik şöyle. Vallahi arkadaşlar Allah da Allah da yani Allah da yani yardımcım olsun. Allah'ın izniyle inşallah atlatacağım ben bu hastalığı. Ben kendime inanıyorum. Ben bu ben bunu da yaptım. Yani bakın arkadaşlar. Grip geçirdim. Üstüne üstlük ateşim çıktı. Üstüne üstlük şey oldum. Bir sürü şey atlattım da bunu da inşallah atlatırım kardeşim. İnşallah arkadaşlar, inşallah yaparım, atlatırım. Arkadaşlar tabii ki arkadaşlar tabii ki birazcık benden de geçiyor böyle. Montsuz dışarı çıkıyoruz ediyoruz da artık akıllandık arkadaşlar kardeş yani. Artık yani akıllandık. Arkadaşlar artık arkadaşlar artık ben de arkadaşlar artık ben de şu arkadaşlar artık ben de şu videoyu da bitireyim arkadaşlar artık. Arkadaşlar size de arkadaşlar siz, arkadaşlar a, arkadaşlar size de ben bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Dikkatli olun yani bak. Mahsus dışarı çıkmayın. Altınıza böyle uzun böyle şey falan giyin, böyle şapkan pijama falan, yoksa hasta olsunuz kardeşim ya. B, b, b. Yani arkadaşlar nasıl söyleyeyim biliyorsun arkadaşlar? Beterin beteri var denecek konuca. Beterin beteri var denecek. Denilecek bir konuda şey var arkadaşlar. Allah da Allah da tabii ki arkadaşlar. Allah da tabii ki Allah da tabii ki arkadaşlar bunu bana veriyor imtihan olaraktan. Diyor ki bu kulum bu kulum Bu kulum acaba bana ihsan mı edecek, şükür mü edecek, sabır mı edecek diye arkadaşlar veriyor yani. Tabii ki arkadaşlar imtihanların zoru var, kolay var. Yani bir, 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 bir türlü zor imtihanlar var arkadaşlar yani. Mesela bakın deprem var, Allah göstermesin. Mesela ilk baştan sayayım, deprem var. Heyelan var. Heyelan derseniz arkadaşlar nedir diye böyle toprak kayması, böyle dağlardan taşlar, topraklar böylece kayıyor. İşte o yani heyelan, deprem. Yani dep, heyelan, heyelan var, deprem var, başka çığ var böyle karlara böyle da, da, dağa böyle gitmişsiniz arkadaşlar, tabii ki oralarda yani görürsünüz. İşte başka neydi o? Foto, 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 foto böyle sentezi var arkadaşlar. Onu ben bilmiyorum ama yani bir sürü bir, bir türlü şey var arkadaşlar. Bir sürü. Yani arkadaşlar ona göre dikkatli olalım yani arkadaşlar. En büyük en büyük ve sorunlardan birisi arkadaşlar deprem. Depremlerde çünkü abi bak binalar adam akıllı yapılmıyor. Niye derseniz arkadaşlar malzemeden çalıyorlar diyor. İşte malzemeden çalma var yani. Adam bildiğin şey yapıyor bu binayı, bildiğin şey. Yani mezar gibi yapıyor yani orayı. Nasıl diyeyim arkadaşlar size biliyor musun? Hani, hani böyle bir, bir tane böyle kule falan yaparsın da böyle Jenga'dan, taşlardan böyle tahtalardan. O, oraya bir tane böyle taşı falan koymayı unutursun ya, aynen öyle hayatta. Aynen öyle bu. Aynen öyle bu gerçek yani hayatta arkadaşlar. Yani düzensiz beton, düzensiz yer kazma yani derinlik. Yani temelin yani oluş, oluşturacağı yer düzensiz kat çıkma var. Mesela arkadaşlar bizim arkadaşlar mesela arkadaşlar mesela bizim yani yan tarafta bir tane bina var, şöyle uzun upuzun katlı. Yani bayağı bir uzun katlı bir bina var. Allah korusun, Allah göstermesin. Yani kardeşim bir şey de olabilir. Tabii ki arkadaşlar bu Allah'ın işi. Allah'a bırakıyorum ben bu işi. Yani Allah daha iyi bilir, daha iyi yapar. Yani biz ona biz ona yani şimdi karışamayız. Allah'ın işine ben karışmam yani. Elhamdülillah Allah bizi yaratan yani Allah bizi Allah bizi yani yaratmış, dünya getirmiş elhamdülillah yani. Meleklerini bize diyor ki işte Allah'ın işte Allah'ın işte bizi işte emrettiği işte yerler, yapmamız gereken şeyler var, yapmamız gereken şey var arkadaşlar. Allah bize bunları veriyor. Diyor ki et ye, domuz et yeme, kumar oynama, Kumar oynama, içki içme, rakı onu bilmiyorum da arkadaşlar. Ben arkadaşlar ben bunların işini ben biliyorum. Hiç de yapmadım yani. Yani hiç de yapmadım, hiç de yapmam da arkadaşlar. Yani arkadaşlar Allah bizi Allah bizi Allah bizi arkadaşlar cennetine koymayı bizlere nasip etsin diyorum ve arkadaşlar. Artık da arkadaşlar burada bu videoyu da bitireyim. Birer like atmayı, aşağıdan da kanalıma da abone olmayı ve yorumlarda görüş ve düşünceleri belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.